Hadi gençler, hadi gençler, kaçacaksınız, kaçacaksınız.
Hırsızları kaçırmaya biz.
Gel lan buraya.
Demir kanka
Evet. Çıkanın kafası dağılır.
Açıl.
Çıkanın kafasını paramparça ederiz.
Evet arkadaşlar, şu an
Tamam, bu bitti. Sıradaki nerede? Hadi eyvallah. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Bu da tamam. Ne bitti mi? Ha, tamam dur. Allah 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 ekber. Anne, tamam yap. Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber.
Hadi hemen.
Allah Allah. Allah ekber.
Kapısını kapatıyorum, camın açık oğlum.
Demir kanka geliyor musun?
Uçacak hayvan.
Annenin oldum kapısını kapat.
Benim telefonum nerede Demir?
Bilmiyorum. Hayır sen bakayım.
Hadi Demir.
Dönüyorsun. Kanka biz şu an savaş içerisindeyiz.
Remington 870'i kullan. Savaşarken
Kanka kişi getiriyorum. Kanka iki kişi götürüyorum.
Daha getiremem. Kaçacağız.
İki kişi. Tamam gelin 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 gelin. Kanka adamları ben koruyarak getiriyorum. Ana birisi çekti. Kanka heh, geldik kanka. Kanka ben atladım.
Kanka maliyet bir tane kriminal.
Evet kanka bir kişi getirebildim. Ötekisi reset çekti.
Kanka bizim kaçıracaklarımız o sana şaka yaptı. Çünkü o bir tane benim yolda karşılaştığım adam.
Hayır.
Hani yanımızdan bir tane geçmişti ya. İşte bu arabanın içinde
Dışarıda çıktı ya. Ya kankacığım o şeydi ya. Kanka anca bir kişi getirebildim. Eğer diğerleri de gelebilirse 3 kişi daha götürebiliriz.
Aynen. Şimdi biz bu adamı buraya girelim ilk önce.
Siz gidene kadar zaten peşi sırlar. Tamam. Adam
Kanka bu arada şansımız yaver gidecek sanırsam.
silahını falan alsın. Adam sonra yemeğini.
Kanka
Kanka adama yemek de söyledim ben, merak etme. Ben yemek de söyledim. Savaş bitince güzelce ne yeriz? Vallahi böyle bir keyif yaparız değil mi?
tamam. Kanka bu sefer ben de seninle geliyorum.
Hadi bakalım. Kanka sen gelme, sen sadece getir götür. Ya da istersen etrafı kolaçan et.
Gideceğim.
Kanka ben gidiyorum. Kanka bana iyi şanslar dile. Kankacığım hayır. Hayır.
Bug'a girdim.
Niye bu?
Ben geldim. Onlar maç seyrediyor. Okey. Senin ayağın. Mahsur var mı? Mahsur var mı oğlum?
Aa, birisi daha gidiyor.
Oğlum mahsur var mı?
Tamam kankacığım sen kal orada.
Tamam oğlum benim.
Benim belanı da he.
Sen benim kankamsın. Ay.
Hadi bakalım. Demirime gidiyorum.
Kankacığım. Kankacığım.
Süzgüle oha!
Var.
Hoppala.
Ay.
Hoppili güzel kardeşim benim. Hoppili. Kapı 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 kapı. Hmm. Dön, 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 dön. Allah kelepçelenmiş birisi.
Ben demirle gidiyorum. Üzgünüm yapmam gerekiyor.
Allah ekber Allah. Allah ekber. Allah. Sen de. Kanka burada ben geleceğim 2 dakikaya ok. Ben 2 dakikaya geleceğim.
Oh, kaçın.
Hayır. Olamaz. Beni yine yakaladılar. Görünmesi gerekiyor. Neden orada bekçilik yapmadım? Onun da bir tane olamaz.